Şu an ben korku filmi gibi bir yerdeyiz. Baksana. Şurada gözlük kabı var bak eskilerin. Ruju var kadının. Yatakları böyle. Yatağın altını göstereyim mi? Bakacak mısınız? Ben bakmam korkuyorum diye. Belki bir tane çocuk falan yatıyordur içeride. Evet, şimdi Mesta'ya geldik. Yani biz buradan dümdüz yürüyelim. Burasının en büyük özelliğini söyleyelim. Bütün evler bitişik yapılıyormuş ve
Evler arası geçiş oluyor.
evler arasında geçiş var. Amacı, amaçları da şu, e, ada, ada köyü olduğu için çok on dördüncü on beşinci yüzyılda yapılmış Bizans dönemine ait. Çok fazla korsan saldırısına maruz kalıyormuş. Aslında hani liman kenti değil aslında. dört kilometre ilerideymiş liman. Denizden geçince korsanlar göremesin diye bu, bu kadar içeri yapmışlar. Olur da korsan baskınlarında zaten sokakları dar ve iki kapısı varmış şehrin. Bir kapısını zaten birazdan göstereceğiz. Diğeri bu muydu?
Yani
Herhalde bu başlıyor işte.
böyle giriş kapısı gibi duruyor.
Giriş kapısı gibi duruyor. Herhalde sembolik olan bu. Oha, araba geldi. O ne ya?
Kilise çanıdır işte.
Çan mıydı o? Yoksa vaftiz suyu falan mıydı?
Belki de aynen öyle.
Hadi girelim.
Ben şuradan fotoğraf falan çekecektim.
Ha tamam, tam Instagram'a doğru. Ne anlattığımı da unuttum. Neyse. Yani işte korsanda falan filan böyle böyle gidince, girince e, şehrin böyle önemli yerlerine ulaşamıyor. Labirent gibi yapılmış. Kayboluyor, koşuyor koşuyor ya da işte gruptan kopuyor. Atıyorum o elli kişi daldıysa beş kişi beş kişi böyle sapıyor sağa sola. Orada millet inip herhalde dövüyor falan. E, çatıları kapalı. Hani halk çatıdan gezebiliyor evlerini dalarlarsa diye. Kaçabiliyormuş öyle. Bakalım göreceğiz hep beraber. Bu eski bir kapı. O zamanlardan kalma evleri. Bir göz oda var.
Bir güzel.
Ne yapayım? Bir göz oda var.
Başımızı sokacak bir yer olsun yeter demişler.
Aynen öyle. Bak arkada bir kapı daha var. Çok garip. Şu an oraya, oraya çok girmek istiyorum da yemiyor.
Burada çamaşır makinesi.
Çok değişik. Arkamızdan bir din adamı geçti ama neciydi bilmiyorum.
Büyük ihtimalle Ortodoks Kilisesi'ne
Ha. Bütün dükkana falan böyle ara ara.
bağlı.
He? Şişt, ne yapıyorsun? Gel. Köpek yabancı olunca tabii gelden de gitten de anlamıyor şu an çok.
Bak içeride de var bir tane değişik bir tane.
Merhaba.
Sevmedi o bizi. Biz böyle başka bir dilde konuşuyoruz ya, hayvanlar hakikaten anlamıyor.
Kurcalamamak lazım.
Bak.
Gittikten sonra hareketlendim.
<laughs>
Bence gelin diyor.
Ne oldu? <laughs> Çok güzel ya. Niye makine?
Neyse.
Tanıt hadi.
Pentax.
Pentax ne?
Ne?
Bilmem.
Ben de bilmiyorum.
Fotoğrafların hepsi Sinem Özgün bir isimli Instagram adresinde. Niye Sinem Özgün değil de Sinem Özgün bir?
Çünkü biri ama şey Sinem Özgün'ü benden önce biri almış mecburen.
Niye peki bir yaptın?
Tek olduğumu sembolize etsin diye.
Heh maşallah. Aha, çıktık. E korsan olsam çıktı, şimdi açığa çıktım ben. Yok yine mesela şehir kapalı.
Açığa çıkmaktan ziyade biraz kaybolmaya müsait bir yer olduğu için.
Tabi. Bakalım biz kaç dakika gezeceğiz böyle.
Ee,
Şu kapıda da bir şeyler yazıyor. bin sekiz yüz on yedi yazıyor. Ondan sonrası yazmıyor. Bak burada Aziz bilmem neymiş herhalde. Bu mu acaba ya?
çıkmaz bir yer.
Ne musalla taşı mı?
Ay yarasa geçti ya.
Yara, yarasa mı geçti?
Bence yarasaydı.
Bence o kırlangıçtı. Bak kırlangıç.
Kırlangıç mıymış? Ha.
Kırlangıç kırlangıç.
İyi. Hadi.
Burada balık ağları falan var. Burada birkaç kırlangıç takılmış tabi. Doğal olarak. Selfie çubuğuyla geziyorum. Bu da bir ilk. Ya yok değil mi Türkiye'de yok bu çiçekten.
Tamam. Yok bir tek burada varmış. Bir tek burada yetişiyor. Var da arkasında grafiti resimli var.
Yalnız hakikaten bizim eğer böyle bir mahallemiz olsa falan bir spreyle bir şeyler yazarlardı. Bak bunlar hep kırlangıç. Bak böyle çok mahalle arasında güzel bir yer var. Oturmadım. Fiyatları bilmiyorum tam olarak. Ama az önce çaya iki euro verdik. Bir yerde.
Bir koymadı değil.
Yani kaç?
Şimdi T L olarak düşünürsek iki T L aslında normal.
Ne? iki T L. Ha onlara göre tabii canım.
Ha işte onlara göre normal.
Ama bize göre altı lira olduğu için altı, altı altmış hatta.
Bizim paramızın değeri düşük olduğu için
İşte normal değil bana göre. Burada restoran yok ya burası.
buraya girmeye gerek yok. Burası. İç kısımlar genelde
Evet.
biraz bakımsız.
Ha çarşısı burası bak. Kokoreç mi o ya? Oha. Kokoreçle tavuk döner herhalde. Tavuk parçaları vardı. Neyse işte aşağı doğru ince de böyle meydana çıktım. Herkes burada. Ha bayağı biz meydandan değil de başka bir yerde kahvaltı falan yapmışız ya. Değil mi?
Evet, bir de burası şey ama kahvaltı edilebiliyor mu bilmiyorum. Burası daha çok kafe tarzında yerler olan bir yer.
Olsun. Yine bir çay içerdik ya.
Ayrıca gelip oturmak için vakit geçiririz belki.
Bak.
Ha şurası aslında şurası.
Bir e, şey var. Hani emek harcamadan üretilen bir şey değerli değildi tarzında bir şey yazıyor. Ne diyor? Nothing worthwhile ever comes easy diyor. Biliyorsunuz Yunanlılar krizde ya. E, yani hakikaten böyle fazla çalışan bir millet değil. Bunu yavaş yavaş aşıyorlar. Yani daha fazla çalışmıyor. Normalde adam sabah dükkanı açıyor. Saat atıyorum sekizde açıyor. on bir on iki gibi yatıyor. Siesta miesta da akşam beşte açıyor. Sonra yedide kapatıyor. Öyle olunca tabii ekonomi çöküyor. Çalışmaya alışkanlıkları yok yani fazla.
Zaten hala bir siesta uygulamaları var.
Hala var. Ama işte onu yavaş yavaş böyle
Gün arasında uyuyorlar.
değiştiriyorlar.
Gerçi çalışmaların çok gerektirici bir sebep de yok. Zaten sakin ve nüfusu da az bir yer olduğu için.
Ya o ayrı konu. Ama hayır, başka bir işte de hani iş yerine gelmiyor. Mesela adama sen maden ocağına gel çalışırsan çalışmam der. Yunanlar öyle.
Kültürlerinde yok. Orası ayrı.
Kültürlerinde yok aynı. Bu Lidenmeri diye bir yermiş.
Bak burada otel varmış. Leydan Marina.
Evet. Güzel bir yer. Ha, bakarsanız da Booking puanı dokuz nokta yediymiş. TripAdvisor puanı da varmış burada. Aklınızda bulunsun, olur da gelmek isterseniz fiyatlarına bir bakın. Tabii ben bir şey demeyeyim de. Bak mavi kapı tam Instagram'lık. Gelen herkes beğenmiş. Çok güzel yer ya.
Zaten çok güzel bir konumu var. Oradan kazanıyor direkt.
Aynen. O zaman burada başka otel de yoktu. Bir de oradan kazanıyordur. Hakikaten böyle. Çok güzel yer. Bak çatılardan da birbirine bağlantı var. Dediğim buydu. Çatılardan da bağlılar.
Hı hı.
Bak buranın bir avluya çıkıyoruz. Çıkalım mı? Bir avluya.
Bakalım oraya.
Hadi bakalım. Yalnız hakikaten kaybolan da kayboluyor.
Şu an nerede olduğum hakkında en ufak bir fikrim yok. Şu an girdiğimiz yerin ne kadar uzağındayız.
Ben de bilmiyorum.
Korsan olsam kesin avlanmıştım. Aa, şu alete bak.
Bu niye böyle işkence aleti gibi duruyor?
Evet.
Çok güzel yer. Değişik, sakin. Hakikaten aklınıza bulunsun, kafa dinlemek için gelmek istiyorsanız. Kat kat daha ucuza kalırsınız Türkiye'deki bir yerden. Öyle söyleyeyim. Fiyatlar inanılmaz ucuz. İnanılmaz iyi yemekleri var. Ve herkes e, turisti seviyor. Baş üstünde şey yapıyor.
El üstünde tutuyor.
El üstünde tutuyor. Baş üstünde oturuyor. Ne bileyim şeyler yapıyor yani böyle. Hani bizdeki gibi, bizim turistik yerlerdeki gibi böyle millet geliyor, yüzüne bakmaz bilmem ne.
Kafa geçiriyor.
Trip atar. Yemekler zaten nerede yemek yiyeceğini bilmezsin.
Ekstra ilgi gösteriyor. Kendi vatandaşının yanında ekstra ilgi gösteriyor ki
Aynen öyle. Hani sorsam mesela Yunanlı hani sevmez Türkleri falan dersin, hiç öyle bir şey yok. Daha fazla ilgi gösteriyor ki hani sen hakikaten bir daha gel. Çünkü adamların ekonomisi de bu şeyde. Turizm böyle böyle canlandırıyorlar. İçeride
Oo, siz de mi buradasınız?
Evet, merhabalar.
Çok güzel.
Motto müzik mi?
Moto müzik. Siz de mi bu taraftaydınız?
Evet.
Sağa dönünce çok güzel köşede bir hediyelik dükkanı var, bir bakın.
Nefes al. Dünya küçükmüş. İçeri girdin mi?
Sağa dönünce.
Girdim. Sağa dönüp dümdüz devam edin. Sonra sol sağ yapın. Doğru anlatabiliyorsam bu labirenti size. İşte orada.
Evet. Neyse bir şekilde çıkarız
Tamam.
Sağ, sol, sağ.
herhalde.
Tamamdır. Evet, bir yer tarifi aldık. Bak şu çıkış da güzel. Değil mi?
Dünya ne kadar küçük görüyorsun, tanıdığımızla karşılaştık.
Evet. Bir dakika, şurada bir oturak gibi bir yer var. Oraya bakalım.
Demir kapı dediği yer var.
Ha, demir kapı. Bak işte şehrin kapısını kapatıp içeriği komple kale gibi yaptıkları eski kapılardan bir tanesi. Şunu çekmezsek olmaz. Evet. Bundan sonra böyle program yapıyorum. Belgesel. Heh, bak. Paşa da burada yatıyor. Keyif. Heh, kaçma lan kaçma. Allah seni kahretmesin.
Çok şey ya, insanlara göre.
Bunlar ne yapıyormuş burada?
Breaking Bad bence.
Vallahi billahi. Labirent mabirent millet kafayı yemiş. Böyle böyle açıyorlar kafayı. Ondan sonra kapı açık kalıyor.
Bir şekilde hayatı tutunmak zorundalar.
Bak şöyle bir. Bak bak çiçek sarkıyor. Hemen Instagram.
Aman aman aman.
Pembe çiçek sarkmaya görsün.
Hiç kaçırma.
Ama burayı bir restore yapmışlar, sonra vazgeçmişler gibi.
Hevesleri kaçmış, üşenmişler. Vazgeçmişler.
Bak sigara paketi var. Bakalım neymiş Yunancası. Asos.
Burada yaşayan eden biri var mı?
Bu da onların Samsun herhalde. İşçi mi bırakmış, usta mı bırakmış burada? Ha, çökerse kimi arayayım, nereye gideyim?
Eski resimler, ay burası resmen bırakıp gidilmiş bir oda.
Bak burada uza var.
Ablası çok güzel.
Bak evler birbirine geçiyor dedim bu. Yıkılsa da diğer komşuya geçiyorsun. Yalnız şu an ben korku filmi gibi bir yerdeyiz. Baksana. Şurada gözlük kabı var bak eskilerin. Ruju var kadının. Bak yatakları böyle. Yatağın altını göstereyim mi? Bakacak mısınız? Ben bakmam korkuyorum diye. Belki bir tane çocuk falan yatıyordur içeride. Valiz var.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ev bildiğin terk edilip gidilmiş bir ev.
Çökmüştür. Kaçmıştır buraya bırakmıştır.
Öyle bir şey olabilir mi?
Ya da sahibi.
Baksana yatak odasına.
Ya da yaşlı bir kadındır, ölmüştür yani. Oba. Bir şey söyleyeyim mi? İnsan ürpermiyor değil yalnız bu oyunlardan. Bak bir tane dayı burada. Yalnız bak bütün iki kıtanın hani Egelilerin, Yunanların falan hakikaten bize çok benziyorlar. Birebir aynıyız bak. Ayakkabısı burada kadının. Eski fotoğrafları burada. Çekmeceleri burada. Duruyor hala.
Şu mutfağı görmen lazım. Ama ışık olmadığı için işime yaramaz. Karanlık bayağı.
Telefonun flaşını aç.
Nasıl mantıklı? Oh, dur fenerimi açayım sana.
Lan biri görse derdimizi anlatamayız ki.
Pek Pokemon arıyoruz deriz.
Gel bakalım.
Ah, örümcek oldu zaten. Mutfak ve yatak odası. Büyük ihtimalle yaşlı biri, biri kolay yemek yiyebilmek için yatak odası yapmış buraya aynı zamanda.
Yatak odası.
Şuraya baksana.
İzam'ın marka buzdolabı.
Duvardaki kitaplara baksana.
Kitaplar.
Şuraya bak.
Fotoğraflar bunlar. Outlast gibi oldu yemin ediyorum. Ben korktum.
Bak camın içinde resim var.
Sandıklar. Yine sandık. Her yer sandık, valiz.
Şunu alsam mı?
Almayalım ya.
Ama zaten burada tesbih var baksana.
Ölmüştür ölmüştür, hayalete çöker eve.
Ay çok ürkünç. Ruhum, ruhum boşacak.
Hadi kaçalım. Ben yemin ediyorum ruhum daraldı benim.
<laughs> Musallat olacak sonra bize.
Yıllardır terk edilmiş. Hani bütün eşyaları duruyor. Kimse ellememiş, almamış.
Evet ya. Ya zaten ölüye karşı çok e, saygıları var ve hürmetleri var.
Kapısı açık. Evet.
Belli oluyor bu her yerden.
Çok değişik bir yer. Allah'tan da bizi de kimse görmedi burada.
Boşver görsün, kapısı açık ya, muhakkak giren çıkan oluyor oraya.
Canım onlar da işte oluyordur da.
İçim daralmış harbiden.
Ben kanter içine kaldım. Nasıl sokuyor bunu?
Yok.
Ha burada burada. Şuradan çevirip buradan böyle akıyor. Lan şunu bile güzel yapmış herifler.
Onda bile sanat var. Boş boş yapmamış.
Çok fena. Seni ortamlara sokayım abi.
Nasıl ortama?
Korkunç.
Evet, şimdi abi hayatta gelemez oralara.
Bilmiyorum. Şurada ev var.
Ha.
İçine girdik. Bayağı terk edilmiş. Olduğu gibi bırakılmış.
Dur şöyle döndüreyim. Ee,
Çektim de. İnsan bir bilgisayar oynar falan Outlast gibi tırsma değil.
tamam o zaman onu senin kanalında seyretsinler. Ben hiç o riske girmeyeyim.
Tamam.
Siesta
Kedi, kedi keyif yapıyor içeride sahipleri.
Bu da ay beni çekmeyin diyor.
Ben, ben bu ay yine mi basın?
Dokunmamışlar.
Evet biz oturduk.
Resimler, çerçeveler, her şey duruyor.
Şimdi e, bir şey söyleyeceğim. Burada Türk kahvesi Greek kafe diye geçiyor. Ben ona çok kuruldum. Bayağı Yunan kahvesi diyorsunuz ve şekerli geliyor. Hani standart. Onu söylemeniz lazım. Onun dışında Var mı ekleyeceğimiz bir şey?
Yok, çok sıcak.
Evet, çok sıcak ve Timur Akkurt
Aslında mevsime ve yerine göre çok da nemli olmadığı için rahatsız edici bir sıcaklığı yok bence.
Sen de ben de senin kadar zayıf olsam öyle konuşurdum.
O biraz göreceli bir kavram demek ki.
Evet.
şu an sinema zayıf dedin, sinema kazandı.
Hadi gene iyisin.
E şimdi kompliman yapmak istedim.
Evet. Bir şey anlatacaktım, unuttum.
Baktım sen yapmıyorsun hiç.
Hiç icraat yok.
Bir şey anlatacaktım, unuttum. Ne anlatacağımı unuttum. Evet, kendinize iyi bakın.
Patladı.
Evle alakalı bir şey mi?
Hayır, neyle alakalıydı? Ha, Timur Akkurt.
Kahve dedi.
Ee, birazdan göstereceğim. İzmir'de, koca İzmir'de bulamadığı lokmayı aha da burada buldu.
Bu da senin ayıbın.
Korsanlardan kaçacağım diye sığınan, <laughs> sığındığı
Sığındığım yerde
Ama koca İzmir'de gezemedik ki biz.
yer. Canım İzmir'de lokma satılmıyor zaten çok.
Öyle mi?
Tabii, dökülür, satılmaz.
Ha şey.
döktürecektim.
Doğru doğru sipariş üzerine getiriyorlar.
Yani ne dediyse yaptırmadık. Ben çok şikayetçiyim o konuda.
Allah Allah.
Belediyeye buradan çağrı.
Ben sana İstanbul'da lokma söz verseydim ne yapar eder yapardım.
E, üniversite yeni döktürecektik ya, ondan döktürmedik. Evet, işte böyle lokma satılıyor burada. Onu gördük de adı neymiş bilmiyoruz.
Lokma deyince anladı ama değil mi?
Lokma deyince anladı.
Bu arada menüde Türkçe var.
Menüde üç dil yazıyor bu arada. İlk defa karşılaşıyoruz. Türkçe açıklamalı yazıyor.
Bizde de Arapça Suriye yazıyor, Suriyeliler.
Demek ki ne kadar Türklere hazırlıklı bir yer olduğunu da buradan anlıyoruz.
Ya yakın ama kırk beş dakika ya. Hah. Bakalım frapeleri meşhur. Ha, onu söyleyecektim. Frape e, hatta Yunan içkisi, Yunan içeceği diye geçiyor. Bir numarası da yok. Nescafe'nin soğuğu frape. Sadece soğuk olarak servis ediliyor.
Ben mesela hiç içmem ondan.
Nescafe'yi alıyorsun. E, frape karıştırıcıları var bunların. Böyle tek böyle mikserin ufağı gibi. Biraz süt koyuyorsun bardağa. Onu böyle iyice karıştırıyorsun. Sonra yavaş yavaş üzerine su koyarak böyle yükseltiyorsun. Öyle soğuk soğuk içiliyor. Thank you.
Elimizle mi yiyeceğiz onları?
Vallahi yeriz. Bak lokmalar bunlar. Bu da frape işte.
Lokmalar iri yalnız.
Pembeyi seçti.
Bak şimdi ne içeceğini göster, onu sapla bir hiçbir surat ifadeni göster.
Hmm.
Vlog dediğin öyle olur ya.
Anı yaşa. Ama şunu açamadım.
Belki bey olacak. Bu ne ya? İğrenç diyeceksin.
Böyle çok kremalı şeyleri ben sevmem ama nasıl bir şey benziyor?
Kremalı değil ki. Süt köpüğü. Yani sadece çırpılmış süt. Bakayım.
Bu kadar çok süt köpüğü oluşur mu bir sütten?
Zehir gibi.
O, o zaman güzeldir ya.
Ya bak insanlara söyle işte bunları. Gösterdi hadi bitti oldu.
Evet.
Bu da frape kafa.
Zehir gibi. Şeker atın içine. Evet. Timur Akkurt ve e bizim
Cenova.
Canovar mı?
Artık ismi Cenova bunun.
Evet, İmcik e, D J Phantom üç Pro'ydu. Bu, bunun da adı Canovar oldu.
O da duruyor bu arada.
Yani canavarın böyle yumuşatılmış hali.
Evet. Cenova.
Canavar. İtalyan gibi oldu. Buradan böyle uçacaksın değil mi? Gölgede gölgede.
Burada duracağım işte. Şu aradan kalkacağım. Tellere takılmadan gideceğim.
Tamam. Tamam.
Evet, şimdilik bu vlogun sonuna geldik. Bundan sonra bir şey döneceğiz artık yani. Birkaç görüntü çekip. O dar sokak bir tane varmış. Çok enteresan. Ben de göremedim. Timur Akkurt'un vlogunda varmış ama.
Sıkışıp kalıyordu.
Sıkışıp kalmış insan. O kadar dar sokakmış. Aradım aradım bulamadım ya onu. Hep böyle geniş geniş geçtim ben. Yayla gibi sokaklardan geçtim. İki araba girer yani öyle sokak.
Yok abi ben girdim oraya işte.
İşte tamam.
Çok dardı.
Olsun. Timur Akkurt'un vlogundan da bakabilirsin. Muhtemelen aynı zamanlarda kanallarda olur.
yüz yirmi yedi saati çekecektim orada.
Ha.
Ben öyle dağda bayırda değil de
O adamın da en iyi filmi o.
başka da yok.
Başka da yok onun dışında.
Ben sıkılmıştım o filmden ya çok.
E ama şey kafa ütülüyor.
Hmm, S D kart.
Ha. Çağımızın vebası. Tam böyle kayda girince S D kart hatası al- almak çok sık başımıza geliyor. Bu da bizim araba. Evet, kendinize iyi bakın. Dediğim gibi vlogları beğenin. Yani hakikaten beğenin. Şunu izleyen direkt beğene bassın.
Hadi sen kapat da şunu tutsana.
Yükselsin. Dediğimiz gibi hani beğenme e, videolarına ihtiyacımız var. Yükselmek için. Niyeyse böyle bir şey yapıyor. Slime videosu daha çok yükseliyor. Herkesin göz önüne geliyor. Ben onu anlamıyorum. Hadi bay bay.